Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Karşınızda Minok Minok Alminok var. Hemen sayıyorum ve onu buraya davet ediyorum. Çünkü sırtında çantayla bekliyor. Bakın bir de kırmızı bir toka takmış. 1, 2, 3 gel bakalım. Aşkım sabırsızlandı. Dön bakalım, bir çantanı göster bakalım. Aa, hadi oynamaya gidelim hadi. Arkadaşlar Almina karşınızda. Sizi at motoruyla karşılamak istedi. Hatta beni takip et diyor anneciğim. Geliyoruz. Aa! Bir ağlama sesi duyuyorum. Almina! Kim ağlıyor bebeğim? Almina! Almina! Aa, Almina! Bir dakika, bir dakika, çantanın içinden ses geliyor. Gel çantanı açalım, içinde kim ağlıyor bakalım. İmdat, imdat, beni kurtarın, imdat. Koş koş gel gel salona gidelim gel. Gel, merak ediyoruz çantanın içinde ağlayan kim? Koş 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 bakalım. Çantayı açalım, kim ağlıyormuş ya? Beni kurtarın arkadaşlar lütfen, ben çok sıkıldım buradan. Hemen açıyoruz. Çıkar bakalım çantanı aşkım. Çıkar bakalım. Çıkar meleğim. Gel açalım gel. Kim ağlıyor acaba? Arkadaşlar açtık çantayı. Hala içinden sesler geliyor. İmdat, imdat, beni çıkartın ne olur. Aa, arkadaşlar bundan ses geliyormuş. Merhaba, sen de kimsin? Merhaba, ben Josie. Nasılsınız? Ben orada çok sıkıldım. İyiyiz Josie, sen nasılsın? Biz senden geldiğini anlamadık ki sesin.
Anne, anne.
Almina. Evet, motoruyla gelmiş hem de Josie. Almina bak çok ağlamış bu bebek ya. Sana sarılmak istiyor. Sarıl kızım, günah. Arkadaşlar hemen Josie'yi kucakladı. Ver bakalım ne söyleyecek bize. Bu bildiğin konuşuyor çünkü. Merhaba arkadaşlar, ben Josie. Ben Almina'nın yeni arkadaşıyım. Ve ben konuşabiliyorum. Evet, buna çok şaşırdınız ama aslında bütün oyuncaklar konuşabiliyor. Bütün oyuncaklar konuşuyor mu? Nasıl yani? Almina, duydun mu? Bütün oyuncaklar konuşuyormuş. Josie, peki nerelerdeydin şimdiye kadar? Ben bir oyuncakçıdaydım. Orada çok sıkıldım. Siz beni almıştınız ama şimdiye kadar pek fark etmediniz. Ben çok acıktım. Bana birazcık yemek verir misiniz? Almina, bebeğin acıkmış. Hemen ona yemek vermen lazım aşkım. Yemek mi veriyorsun şu an? Ama öyle yemek mi verilir annem ya? Çok acıkmış Josie. Günah. Almina, hadi hemen ona süt verelim. Hadi gel, gel. Arkadaşlar, çok acıktığı için Josie'ye hemen bir süt vereceğiz. Almina, sütü hazırladın mı?
Ah. Aa, sütünü hazırladık arkadaşlar bakın. Bitti mi? Yo, hala var, baksana birazcık var sütü. Arkadaşlar Josie çok acıktığı için hemen süt içmek istiyor. Ver bakalım. Nom, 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 nom. Ver biraz daha ver, çok acıkmış. Nom, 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 nom. Ben çok acıktım. Lütfen bana süt verir misiniz? Aşırı acıktım. Kaç gündür o çantanın içindeyim ve siz hiç fark etmediniz bile. Hep ağladım ben. Tamam Almina çok acıkmış. Hemen sütünü verir misin? Oh be, gerçekten dünyalar varmış. Doydum. Benim artık çok da uykum geldi. Beni uyutabilir misin Almina? Alminacığım uykusu gelmiş bebeğin. Uyutur musun bebeğini? Çok tatlı bir bebek bu ya. Bakın arkadaşlar. Üstünde de bebek yazıyor zaten. Çok tatlı bir şey. Teşekkür ediyorum. O sizin tatlılığınız. Ay bir de cevap da veriyormuş arkadaşlar ya. Bildiğiniz konuşuyor bu. İnanamıyorum gerçekten. Daha neler göreceğiz acaba? Neyse, çok uykusu geldiği için Almina onu uyutacakmış. Evet, benim çok uykum geldi. Lütfen beni uyutun artık. Arkadaşlar Almina Josie'yi yatırdı. Uykusu geldiği için üstünü örtecek üşümemesi için arkadaşlar. Bakın. Ay tamamen örttü Almina. Ört üstünü bebeğim, üşümesin. Ört anneciğim, ört. Ha, e dede. <laughs> Arkadaşlar sessiz olalım. Josie uyusun, uyanınca görüşürüz. Günaydın. Beni artık kaldırabilirsiniz. Çünkü ben uyandım. Aa, çok da güzel uyudum ya. Çok teşekkür ediyorum. Almina üstümü örttüğün için de sana da ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten mışıl pışıl uyudum. Aa, Almina, Josie uyanmış. Sana da teşekkür etti. Öp bakalım Josie'yi, öp. Ay canımın içi ya. Getir bakalım. Aa, bir şeyler söylüyor. Getir bakalım ne söylüyor. Getir bakalım. Josie ne oldu? Ne söylüyorsun?
Konuşamıyorum.
Ya ben çok sıkıldım da. Ben çok sıkıldım da. Ben sizi beklerken oyuncakların içindeydim. Orada bir tane at gördüm. Çok tatlıydı. Hep ona binmek istiyordum. Demek ki bugüne nasipmiş. Beni ona bindirebilir misiniz lütfen? Aa Almina. Bu senin mavi atından bahsediyor kızım. Hadi onu ata bindirelim. Hadi. Aa. Nerede? Aa hemen de buradaymış zaten at. Bindir bakalım Alminacığım. Bindir bakalım ata.
Bindir bakalım ata. Oy tıgıdık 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 tıgıdık. Aa, düştü mü attan? Ay bakalım bir şey olmuş mu? Bakalım Josie iyi misin? Ben iyiyim, teşekkürler. Hiçbir şey olmadı bana, merak etmeyin. Biraz daha ata bindirebilir misin? Tabii ki de bindirebilirim. Hemen bin bakalım. Tıgıdık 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 tıgıdık. Çok teşekkürler. Arkadaşlar ata bindirdik. Şimdi de top oynamak istiyormuş. Josie top mu oynamak istiyorsun? Evet. Benimle biraz top oynar mısınız? Top oynayalım mı Almina? Tamam. Nerede top? Aa, hadi getir bakalım. Hadi getir. Hadi getir, bekliyoruz. Alminacığım hazır mısın? Sana topu gönderiyorum. Sen de güzelce yakala, tamam mı? Hazırmış arkadaşlar, gönderiyorum. Gönder bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Gol! Ay, evet bir dakika tuttum. Ha, nefes nefese kaldım, gönderiyorum. Hazır mısın Almina? Gönderiyorum. 1, 2, 3. Gol! Tutacağım, tutacağım, tut. Ay, neredeyse tutamayacağım. Ay, kaçtı. Hoppala, tuttum. Ay, bu top oynamak da ne kadar zormuş ya. Nefes nefese kalıyor insan arkadaşlar. Efendim kızım? Aa, evet. Tamam, senin. Bak Josie ile oyun oynuyorsun bebeğim. Seni bekliyor Josie burada. Evet, seni bekliyorum Almina. Gönderiyorum. Yakalar mısın topu Alminacığım? Yakalayacak mısın? Tamam, gönderiyorum. <laughs> 1, 2, 3. Gol! Yakalayamadı ki, yakalayamadı ki, topu tutamadı ki. Ha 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 ha. Bekliyoruz. Bekliyoruz ki, aa, hemen geldi. Aferin Almina'ya. Ben bu arkadaşımı çok sevdim arkadaşlar. Çok tatlı bir kız. Gönderiyorum. Son kez gönderiyorum. Tamam mı Almina? Geliyor. Hazır mısın? Aşkım sana soru soruyor. Hazır mısın? Tamam. Hadi geliyor o zaman. 1, 2, 3. Gol! Ya of ya, hiç atamıyorum. Ay tutacağım. Ay, ay, ay. Ay. Ay, ay tuttuk. Ay, ay nefes nefese kaldım gerçekten. Birazcık dinlenmeye ihtiyacım var arkadaşlar. Peki Josie, o zaman seni kenara koyalım. Sen birazcık dinlen, tamam mı? Almina zaten kaydırandan kaymak istiyordu. Geliyor, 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 geliyor. Ay! Arkadaşlar gördünüz mü? Küçücük bir motoru var. Avuç içi kadar motorları çok seviyor Almina. Sanırım amcası çok seviyor ya, oradan geliyor o sevgi.
Bitti mi kaydırak olayın? Bitmedi mi? Arkadaşlar Almina'nın balonlarını gördünüz mü? Upuzun. Kardeşiyle karşılıklı oynuyorlar bu iki balonla. Çok komik oluyorlar oyun oynarken. Hadi kay bakalım. Hop hop oy. Ay. Geldi Almina da geldi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Güle güle arkadaşlar. Hepinizi çok sevdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.